S G T V Denizcilik Haberlerine hoş geldiniz. Ben Deniz Güzgen. Tekne alabora oldu. sekiz ölü, Meksika üzerinden Amerika Birleşik Devletleri'ne geçmeye çalıştığı tahmin edilen sekiz Çinli mülteci, teknelerinin alabora olması sonucu hayatını kaybetti. Filipinler deniz güvenliği çabalarını artırıyor. Filipinler Devlet Başkanı Ferdinand Marcos Junior, Çin ile artan gerilim karşısında yönetimine deniz güvenliği koordinasyonunu arttırma talimatı verdi. Üsküdar'ın yeni belediye başkanı Sinem Dedetaş oldu. Cumhuriyet Halk Partisi, iki bin yirmi dört yerel seçimleri için Üsküdar Belediye Başkan adayı olan Sinem Dedetaş, seçimi kazanarak Üsküdar Belediye Başkanı oldu. Sivil Toplum Kuruluşu gemisinin kurtarmaya çalıştığı düzensiz göçmenlerden üçü denize düşerek kayboldu. Almanya merkezli Sivil Toplum Kuruluşu, Sivil Toplum Kuruluşu, People'a ait bir geminin kurtarmaya çalıştığı Akdeniz'i geçmeye çalışan düzensiz göçmenlerden üçü denize düşerek kayboldu. Libya'dan Gazze'ye yardım taşıyan gemi yola çıktı. Libya'nın batısındaki Misrata limanından Gazze'ye bin iki yüz tonun üzerinde insani yardım malzemesi taşıyan gemi yola çıktı. Marmaris ve Fethiye körfezlerinde deniz temizliği başladı. Araştırma ve Altyapı Bakanı Abdülkadir Uraloğlu, Marmaris ve Fethiye körfezlerinde deniz dibi taramalarını başlattıklarını belirterek, "İnanıyorum ki yaz aylarına kadar hem Fethiye hem de Marmaris denizini pırıl pırıl hale getirmiş olacağız," ifadesini kullandı. Çin'deki tersanelerin gemi siparişleri yüzde altmış dört virgül dört arttı. Çin'in yılın ilk iki ayında tamamlanan gemi yapımı, alınan yeni sipariş sayısı ve eldeki siparişler olmak üzere üç alanda dünyada ilk sıradaki konumunu sürdürdüğü bildirildi. T C G Anamur ve T C G Amasra Yunanistan'da, T S K'ya ait mayın avlama gemileri, NATO Daimi Mayın Karşı Tedbirleri Görev Grubu, iki S N M C M G iki kapsamında Yunanistan'daki Pire Limanı'na geldi. Fatih Sondaj Gemisi, Karadeniz'de yeni keşif kuyusu kazmaya başladı. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Bayraktar, sosyal medya hesabından Göktepe bir kuyusunda sondaja başlandığını bildirdi. Baltimore Limanı'nın kapanması, ülkenin kömür ihracatını etkileyebilir. Amerika Birleşik Devletleri Enerji Enformasyon İdaresi, E E A, Maryland eyaletindeki Francis Scott Key Köprüsü'nün yük gemisinin çarpması sonucu yıkılmasının ardından Baltimore Limanı'ndaki faaliyetlerin kesintiye uğramasının bu yıl kömür ihracatını etkileyebileceğini bildirdi. Husiler, Kasım'dan bu yana seksen altı gemi hedef aldı. Husiler, Kasım ayından bu yana seksen altı İsrail, Amerika Birleşik Devletleri ve İngiltere gemisini hedef aldıklarını duyurdu.
Bilim insanları, Antarktika'da deniz ve göl ekosistemlerini araştırdı. Türk bilim insanları, dünyanın iklimine en çok etki edecek, iklimin düzenlenmesini sağlayan önemli bir bölgede bulunduklarına işaret ederek Antarktika ekosisteminin sürdürülebilir yönetimine katkı sağlayacağına ve bu bağlamda dünyanın geleceğine de katkı sağlayacağı öne sürüldü. Türkeli demir sahasında çarpışan gemilerde hasar oluştu. İstanbul'da Türkeli demir sahasında çarpışan kargo ile dökme yük gemisinde hasar meydana geldi. Bir sonraki S G T V Denizcilik haberlerinde buluşmak üzere, şimdilik hoşçakalın.